Bu da tişört, Aa, tut onu da. Bu da raket. Ya, da Bunlarla beraber antrenmanlara beraber, başlıyorsun. Gününüzü tebrik ediyoruz. Tamamdır. Engelleri tek Bermek tek aşacaksınız tamam mı? Tamam. Buraya tamam. da bakabilir miyiz? Tamam. Hadi bakalım. Ya, Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Biraz engelli çocuklarımızla birlikte olduk. Onların bu gününde birlikte olarak biraz tenis oynadık, aileleriyle birlikte olduk. Kimin ne zaman engelli olacağını bilemeyiz. Birçok insanımız bu durumda zamanın herhangi bir anında engelli hale gelebilir. Bu nedenle sadece bugün değil her gün engelleri aşmak için çaba sarf eden engelli kardeşlerimize destek olmak lazım. Toplumun her kesiminde bu kardeşlerimizi daima eğitmeye, daima şartlarını daha iyi hale getirmeye çalışmak hepimizin borcu. Dünya Engelliler Günü'nü kutluyorum. Herkese engelsiz bir yaşam temenni ediyorum.